Merhaba arkadaşlar, şu an elimde CODEGEN marka 120 GB'lık SSD kart var. Şimdi SSD kartlar bakalım nasıl avantaj sağlıyor bizlere. Yani geleneksel hard disklerin yerini SSD'ler aldı. Bu da bilgisayarlarda veri depolamasını sağlayan hard diskleri aparatların yerine SSD'ler kullanılıyor ve daha hızlı işlem gerçekleşiyor arkadaşlar. Aslında SSD'lerle temel hard diskler, eski hard diskler hemen hemen aynıdır ama SSD'nin farkı şudur arkadaşlar. Flash bellek gibi bir birim kullanıyor ve elektrik kesildiğinde bile bu birimi hafızasında tutabiliyor arkadaşlar. Şu anda Codegen'in 120 GB SSD'si var. Bunun özelliklerine bakacak olursak ortalama 46 gram bir ağırlığı var ve saniyede ortalama okuma hızı 500 MB, yazma hızı 350 MB, veri aktarım hızı ise 6 gigabit'tir arkadaşlar. Malzemesinin yapısına baktığımız zaman da gerçekten hani çok kaliteli değil, kötü de değil ama işimiz görecek cinsten bir marka arkadaşlar, tavsiye edebiliriz tabii ki de. Özellikle kutusuna baktığımız zaman ekstra bir kablo çıkmıyor ve alt kısmında Made in Çin yazmasından zaten çoğunluğu Çin menşeli olduğu için bu ürünü de kullanabiliriz. Ortalama civarı ise 30 dolar, 35 dolar arası.